Bir karton üzerinde uçları birleştirilen mavi ve yeşil renkli iki tel şekil birdeki gibi yerleştirildiğinde alanı yüz doksan iki santimetre kare olan bir kare, şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde ise bir dikdörtgen elde edilmektedir. Şekil birde farklı iki telin bulunduğu kenarda mavi telin uzunluğu yeşil telin uzunluğundan dört kök üç santimetre fazla. Şekil ikide farklı iki telin bulunduğu kenarda ise yeşil telin uzunluğu mavi telin uzunluğundan iki kök üç santimetre fazladır. Buna göre şekil ikideki dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şekil birdeki bölge kare şeklindeymiş arkadaşlar ve alanı yüz doksan iki santimetre kareymiş. İçerisine yüz doksan iki santimetre kareyi yazdığımızda biz bu sayının karekökünü alırsak bu karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. yüz doksan iki altmış dört çarpı üç olduğundan altmış dört kök dışına sekiz olarak çıkarsa bu karenin bir kenar uzunluğunu sekiz kök üç olarak buluruz. Şimdi buradaki kenardaki mavi parça sekiz kök üç. Aynı kenar sekiz kök üç burada var. Aynı şekilde yeşil olarak bir kenarımız var. Burası da sekiz kök üç. Şimdi yukarıdaki kenarda da yine kenar uzunluğumuz sekiz kök üç. Ama orası iki parçadan oluşuyor. Toplamları yine sekiz kök üç olacak. Burada mavi telin uzunluğu yeşil telin uzunluğundan dört kök üç fazla diyor. Aralarında da dört kök üç fark varmış. Şimdi toplamları sekiz kök üç ise biri diğerinden dört kök üç fazlaysa şöyle düşünün. Ee, şu mavi, şu da yeşil. Buranın toplamı sekiz kök üç. Aralarında şöyle mesela şu kadar bir uzunluk var. Burası dört kök üç. Şimdi ben bu dört, sekiz kök üçten dört kök üçü fazlalığı çıkarırsam, e, kalan kısımlar eşit olacaktır. O yüzden ne yapıyoruz? sekiz kök üçten dört kök üçü çıkarıyoruz. Geriye dört kök üç kalıyor. Bunu da ikiye bölersek iki kök üç buradaki kısa parçanın uzunluğu olacaktır arkadaşlar. Yani buradaki yeşilin uzunluğu iki kök üç. Mavi de bundan dört kök üç fazla olduğu için o da altı kök üç olacak. Bakın buradan sağlamasını yapabiliriz. Hem altı kök üç, iki kök üç, e, toplamları sekiz kök üç yapıyor. Hem de aralarındaki fark soruda verildiği gibi dört kök üç oldu. Şimdi biz buradan artık mavi ile yeşilin toplam uzunluğunu bulabiliriz. Şimdi mavinin toplam uzunluğu arkadaşlar, mavileri toplarsak altı kök üç, sekiz kök üç ve sekiz kök üç var. Buranın toplamı yirmi iki kök üç yapar. Yeşillerin toplam uzunluğu da yeşil yazalım. iki kök üç ile sekiz kök üçü topluyoruz. Bu da on kök üç yapar. Şimdi şekil, e, şeklin çevre uzunluğunu burada tel oluşturduğu için arkadaşlar her iki şeklinde yine çevre uzunluğu eşit. Şimdi şekil birin çevre uzunluğu bir kenar uzunluğunu sekiz kök üçü dört ile çarparsak Çarpı dörtten otuz iki kök üç olur. Aynı şekilde şekil ikinin de çevresi yine otuz iki kök üç olacak. Çünkü tellerin uzunluğu değişmiyor. Ve burada otuz iki kök üçün yarısını, yarı çevresini, bakın şu noktayla şu noktanın arasını mavi telin tamamı oluşturuyor arkadaşlar. Bunu bulabiliriz. otuz iki kök üçü ikiye bölersek yarı çevre buradan on altı kök üç olur. Yani şuradan şuraya kadar olan mavi telin uzunluğu ne olur? on altı kök üç. Şimdi mavinin toplamı ne kadardı? Hemen şekil bire dönersek bakın buraya yazmıştık. yirmi iki kök üçtü. on altı kök üçü buradaysa geriye altı, üç, altı kök üç kalır. Şurasının altı kök üç olduğunu buluruz. Şimdi burada bu kenarda yeşil ve mavi arasında bir ilişki verilmişti. Yeşil telin uzunluğu burada maviden iki kök üç fazlaydı. Dolayısıyla altı kök üçe iki kök üç daha eklersek yeşilin burada uzunluğu sekiz kök üç olacaktır. Yeşilin toplamı ne kadardı? on kök üçtü. sekiz kök üçü buradaysa on kök üçten sekiz kök üç çıkarırsak şu kısa kenar üzerindeki yeşil parçayı da arkadaşlar iki kök üç olarak buluruz. Şimdi artık bizim elimizde şekil ikideki dikdörtgenin hem kısa kenar uzunluğu hem uzun kenar uzunluğu var. Artık biz alanını bulabiliriz. Şimdi uzun kenarımız altı kök üç ile sekiz kök üçün toplamı, yani on dört kök üç. Kısa kenarımızda bulmuştuk zaten iki kök üçtü. iki kök üç ile on dört kök üçü şimdi şurada çarpalım. on dört kök üç çarpı iki kök üç. Burada on dört ile iki çarpılır, yirmi sekiz olur. Kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuzdan yine üç olarak yazılır. yirmi sekiz çarpı üç de seksen dört santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. Yani bunun alanı seksen dört santimetre kareymiş. Cevabımız da C seçeneği olur.